Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming on yedi oyunumuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde öncelikle şu tarlaya bir gideyim de sizlere bahsedeceğim. Ya bir önceki bölümü izleyenleriniz bilir. Hikayeyi ufaktan bir başlamıştık. Buğday hasılatını yapıp hasılatımızı satmıştık. Ben video dışında biraz çalıştım. yüz seksen bin euro civarında bir paramız var. Yani bu bölüm bize idare edecek kadar bir paramız var. Şimdi öncelikle bu tarlayı bir sürelim öncelikle. Bir dakika, tarlayı... Bu ne ya, ben bunu ortada bırakmışım. Dur. Burada da güzel ürün var. Dur, bu dolmuş. Dur bir dakika, römork alalım öncelikle. Dur, benim römorklu aracım var. Ben bununla nerede kalmışım böyle lan? Dur, çiftliğe bir varalım öncelikle. Bu arada römorku da değiştirdim. Bir önceki römork hatırlarsınız. İlk videoyu izleyenler bilirler. Ayar olmuştum ona. Ya bunu da işimi görmesi açısından aldım. Yoksa bu da o kadar büyük değil. Ama şimdi gidip büyüğünü alacağım. Ne de olsa para var anasını satayım. Para varken kim hesabını yapar? Şimdi önceki şu boruyu bir açalım. İnşallah tam denk gelir de. E, hepsini de alırım bilmiyorum ki. İnşallah alır. Neyse onu boşaltsın. Lan oğlum Allah'ım yarabbim dur. Ya abi buna değil. Uf lan şuradan bir çık. Sinir oldum ya. He. Tamam, hepsini alır gibi. Tamam, şimdi bu fasulyeleri satmayacağım. Bunları depolayacağım ben öncelikle. Sonra da römorkumuzu almaya gideceğiz. Ya bu dolarken şey yapalım. Ee, neredeydi şu traktör ha? Bunu işçiye verelim. Tarlayı sürmeye başlasın. Aynen dur. Şöyle şurayı getirelim. Şimdi tamam. Lan oğlum bir dur lan. Tamam. İşçi sen bunu al abisi. İşe başla. Sonra bunu da alalım. Bununla da soya fasulyelerini ekelim. Ya ben video dışında ekmiştim ama video dışındakinin bana faydası yok. Şimdi sizlerle birlikte ekeceğiz. Makinede de çok fazla soya fasulyesi kalmamış. dört yüz otuz.
Lan dur. Ya bu tarlayı da iyi sürmemiş işçi ya. Allah'ın cezası. Bir de para alıyor. Tamam neyse. Sen de buraya fasulyeyi ekmeye başla. Tam iş, işi bitti mi bunun? Tam bu boşaltılmış. Bu da ufaktan şurayı sürmeye başlasın. Lan oğlum. Çalıştırmamışım ben. Lan. Burayı sürmeye başla bak, tamam mı? Yamuk gitme lan. Düz git. Tamam. Sen oradasın. Tamam. Bunu da şöyle depolayalım. Hadi bakalım. Bunları depolayacağım. Çok yüksek fiyat veren yerler oluyor. Yani video dışında veren yerler oldu ama satmadım daha. Sonradan satacağım. E, ufaktan ben hayvan da almak istiyorum ya. Domuz beslemek istemiyorum ama. Eğer siz besle derseniz besleriz. Ama kendi şahsi fikrimce beslemeyeceğim. Tamam. Bunu da buraya bıraktık. Şimdi şu römorku değiştirmeye gidelim. Hiç böyle boşa yol gitmeye gerek yok. Yani bu traktör müydü, öteki miydi? Onu bilmiyorum ya. Hangisiydi bu? Buna gir desem. Ha tamam, burada zaten. O zaman bu sıfırlanacak. Lan bu arada traktörü yolladın ama lan şey nerede? Ee, ha dur. Römork. Bunu da sıfırla. Sıfırla, tamam. Şimdi benim traktör hangisiydi abisi? Şuydu galiba. Yok bu değilmiş lan, dur. O zaman buydu. Ha, tamam, geldik buraya. Sonra buradan yeni bir damper alacağım. Yani bu var dokuz bine. Biraz daha büyüğü on dokuz bin. Bu işimizi görür gibi. Şu yirmi beş bin euro. Yani ya bunu daha sonra alırız. Şimdilik bu işimizi görür. Yani ne kadarmış? Mesela bu ne kadar? Bu sekiz bin beş yüz litreymiş. Bu on beş bin. Oo, işimizi çok rahat görür bu. Bunu alalım. Ne diyor tekerlek? Geniş olsun. Ama on dokuz bin dört yüz oldu. Tamam olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tamam, onu aldım. Bunu aldık da. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tamam ya, on beş bin litre hacmi iyi yani. Şu damperi satalım. Yani çok da iyi bir fiyata gitmeyecek de. Tak şuradan. Dur satalım öncelikle. Hadi oğlum. Video dışında bayağı işimi gördü ama yani. Yani çok da fazla çalışmadım bununla ama. Olsun. Lan dur dayı. Dayı dur, ezileceksin dayı. Oğlum bunlar da in mi cin mi belli değil, her yerden geçiyorlar ya. Dur şuradan geçebilecek miyim ben? Tamam geçtim. Dur. Öncelikle şunu bir satalım.
Ne kadar? sekiz bin beş yüz. İyi lan. Ne iyi bir fiyata gitti. Bu kadar büyük zarar etmedim. Tamam. Sonra hadi bakalım. Yeni römorkumuz hayırlı uğurlu olsun. Gel buraya. Tüt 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 tüt. Gel lan. Gel oğlum gel lan. Ha tamam. Tamam. Üzerini açalım ya. Buna böyle. Ha. Tamam şimdi çiftliğimize gidelim. Çiftlikteki işlerimizle uğraşmaya başlayalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda kamera karşısında sizlere video çekmiştim. Ama kamerayla, yani benim telefon da aslında o telefonu ben web kamerasını çeviren bir uygulama yüklemiştim. Yani sizlere öyle video çekmek istiyordum. Benim telefonum mikrofon yan yana gelince video içinde de izleyenler bilir gıcık bir ses oluşmuş. O yüzden bu videoda kamerasız çekmeye karar verdim. Ama en kısa zamanda iyi bir web kamerası alacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdi çiftliğimize geldik. Şu arkadaş işini bitirmiş. Seni şöyle, lan oğlum dur, tamam. Şimdi şöyle çekelim. Sonra biçer döverimizi alalım. Ya yakın zamanda şu biçer döverin başlığı var ya, onu değiştireceğim. Aynen, tamam. Bu tarlayı sürmeye devam etsin. Az bir şey var. Onu da almaya değmez, dursun içinde ya. Sonra alırız. Dur bunu böyle buraya çekelim, tamam. Yani çiftlik çok fazla dağınık durmasın. Tamam, ya da bunu neyse dursun şimdilik burada. Ee, bu arkadaşın işi var. Bu arkadaş da sürmeye devam ediyor. Biz şimdi ne yapalım? Dur biz şimdi... Lan oğlum çalışsana, bu niye çalışmıyor? Heh. Gel şöyle, gel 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 gel. Tamam. Bizim şimdi yapacak bir işimiz kalmadı. Biz şimdi ne yapsak? Yok, yapacak bir işimiz var. Bu tarlayı unuttuk anasını satayım. Ürünler yanmışlar mı? Burada da benim ürünlerim vardı. Bu ürünler ne olmuş ya? Lan oğlum dur. Allah'ım yarabbim. Ya oğlum. Hı. Dur, ne olmuş şimdi buna? Ürünler ölmüş gibi değil mi? Ürünler ölmüş. Ben bu tarlaya ne ektiydim? Ben bu tarlaya hiçbir şey ekmemişim. Yoksa bu tarla rengarenk yanardı. Bir dakika, buğday mı ekmişim? Aynen buğday ekmişim. Sapsarı yanıyor zaten. Buğday var ama ölmüş gibime geldi ya. Ölmüş galiba. Boşa gitti herhalde. Dur şey alıp geleyim ben o zaman bir dakika. Bakalım çalışacak mı? Karıştırıcıyı açtık. Tamam.
Alıyor mu? Almıyor. Ölmüş tabi abi. Ya da haznesinde soya fasulyesi olduğu için mi yapmıyor? Bir de onu da deneyeceğim. Her ihtimal deneyeceğim anasını satayım. Dur lan. Şey nerede oğlum? Heh, burada. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Dur. Lan hadi yürü lan. Boşaltalım bakalım. Ya o da uzak mı düştü? Hadi lan kenardan alırsın sen onu hadi. Ya abi yapma bana bunu ya. Bana bunu yapma ya. Dur gel şöyle. Gel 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 gel. Dur dur anasını satacağım şimdi oradan. Dur. Şöyle. Hadi gel lan. Gel buraya gel gel gel. Dök. Tamam döktük. Döktük tamam. Sen şöyle. Tamam kal burada. Okey tamam. Şimdi deneyelim. Artık şimdi dolmazsa ölmüş demektir. Ekinler boşa gitti yani. Ya ben bunu video dışında ekmeyecektim işte. Benim en büyük hatam bu oldu. Abi niye çalışmıyor ya? Uf, motoru niye stop ettim ben bunu? Tamam şimdi gitsin bakalım. Aynen abi ürünler ölmüş. Tamam burayı ee, neyse tamam şöyle kenara çekelim buradan. Lan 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 hayır hayır hayır. Tamam şöyle kurtar kurtar tamam kurtardı. Tamam. Stop et lan. Şimdi e, şeye gideceğim. E, hayvan alım yerine gideceğim. Yani şöyle bir iki tane inek ya da koyun almak istiyorum. Paramız biraz var. Para varken ne özgüvenliyim be. Anasını satayım. Birinci bölümde yoktu para, böyle kendimi kısıyordum anasını satayım. Ama bayağı çalıştım böyle yani öyle küçük tarlalarda çalışmadım. Yani zamanım böyle küçük tarlalar, tarla, tarla, küçük tarla, küçük tarlalarda boşa harcamadım. Yani böyle büyük tarlalar falan elli bin euro verdi. Çok iyi oldu. Yakın zamanda pick-up'ı da değiştireceğim. Ya bu pick-up duracak yine. Bununla böyle tarlalara falan gideceğim. Diğer pick-up'la da böyle öyle eğlencesine gezeceğim. Ee, ben buraya geldim de hayvanı nasıl alıyoruz? Açık hayvan. Aa, tamam. Şimdi domuz değil. Aa, alabiliriz inek. Dur kaç tane alayım? E, beş bin euro, beş, on, on beş, yirmi. Yani dört tane, dört tane inek mi alsam? Önce bir inekten başlayalım mı?
Aynen, inekten başlayalım öncelikle. Tamam tamam, satın alıyorum. Ama bunları direkt gönderiyor mu oraya? Yani bir, iki, üç, dört. yirmi bin euro harcayalım şimdilik. Bir de hayvanları kendi römorkuna taşımazsanız bir nakliye ücreti uygulanır. O da sekiz yüz euro. Tamam. Tamam, dört tane alalım şimdilik. Onaylıyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Aldık ineklerimizi. Şimdi ineklerimizin yanına gidelim. Geldim ineklerimin yanına. Bir tanesi burada. Oğlum sen orada ne otluyorsun lan? Ya bir dakika, niye zıplayamadım ben? Zıpla lan ha. Dur. Oo. Bu ineklere ne isim versem ki ya? İneklere isim vermek istiyorum. Aa, burada böyle çok güzeller değil mi? Bir tanesi orada. üç. Dördüncüsü nerede lan? Oğlum dördüncü ineğim yok. Lan ineğimin birini çalmışlar. İneğim. Ha burada. Oğlum simsiyah lan, göremedim ineği. Ya insan şöyle bir tane sarı kız yollar ya. Aa şu biraz sarı bak. Ona dikkat etmemişim ya. Aynen, bu biraz sarı gibi. Çok da sarı değil ama olsun. Sapsarı bir inek. Ya daha inek alırız. Şimdi dört taneyle başlayalım. Bunları bir sonraki bölümde beslemeye başlayacağım. Şimdi bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Soya fak fak soya fasulye ne lan? Soya fasulyesi şu anda ekilmeye başlanılıyor. Aynen, bu arkadaşımız burayı sürsün. Buraya Buraya başka bir şey ekeriz ya. Soya fasulyesini ekmeyeceğim. Soya fasulyesi buraya ekiliyor arkadaşlar. dört tane de ineğimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bu videonun şimdilik sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bu fasulyeleri ben büyütürüm video dışında ama çok da fazla büyütmeyeceğim. Gördüğünüz gibi bir sonraki tarlada ölmüş. Buğdaylarım ölmüş. Allah'ım yarabbim, fasulyeleri de öldürmek istemiyorum. O yüzden fasulye olgunlaştığı zaman ben yeni bölümünü çekeceğim bu videonun. Sonra ineklerimizi besleyeceğiz bir sonraki bölümde. Ay çok heyecanlandım şu anda. İneklerden başlayacağız. İnekleri böyle beslemeye başladığımız zaman sonra koyunlar alıp koyunları besleyeceğiz. Dediğim gibi domuz beslemek istemiyorum ama siz isterseniz besleriz. O sıkıntı değil. O zaman şimdilik görüşme, görüşmek üzere. Konuşamıyorum ya, Allah'ım yarabbim. Neyse. <laughs> Dur. <coughs> Aladık tıkan. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben ölmeden şu videoyu bitireyim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanala da abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.